Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. 2 gündür yoktum ortalıkta, birazcık rahatsızdım. Rahatsız olduğum için de adam akıllı çalışmadım ders. Ve bugün de adam akıllı çalışmadım aslında ama sadece geri döndüğümün, hani çalışmaya çalıştığımın bir göstergesi olarak video çekiyorum. Aker Hoca'dan yazım kurallarını dinledim. Yolda gidip gelirken soru çözümünü yaptım. Sonra 2 tane TYT biyoloji denemesi dinledim. Sonra da nükleik asitleri ya protein sentezini bir daha çalıştım. Çünkü sınav haftası geliyor artık. Bir de onu da sormak istiyorum. Sınav haftasında sınavlara yönelik çalışacağım. Hani yine de video atayım mı? Yani onu çok düşündüm. Bana bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Neyse. Protein sentezini dinledim. Sonra ne yaptığıma gelecek olursak iki test trigonometri 2 çözdüm. Trigonometri 2 çözmekte zorlanıyorum çünkü çalışmamın üzerine çok test çözmedim. O da beni biraz şey yaptı. Yani şu an çok kolay çözemiyorum. Neyse, bu egzersiz şey çözdüm buradan. Çembersel hareketi çözdüm. Şöyle yapamadıklarımı falan hocaya götürdüm bugün. Sonra bir de şeyi de çözdüm. Kepler'i. Ne oldu biliyor musunuz? Ben Kepler'in işlendiği gün okulda yoktum. İşte sonra bugün fizikçi derste şey yaptı. Soru çözün kendi kendinize dedi. İşte ben de soru çözdüm. Kepler'i bilmiyorum diye oturdum. Kadın yazdırdığı notları aldım. Kadına biraz daha anlattırdım falan filan. Akşam arkadaşım yazdı. Farklı sınıfa giren öğretmen Kepler kanunlarını işlememiş, işlemeyecekmiş. Sınavda Kepler yokmuş. Aga ben buna çalıştım ve anladım, kolay anladım. Hani kolay yapabildiğim bir konu yine sınavda yok. Neyse. Canınız sağ olsun hocam. Sonra bu çap fasikülünden şey yaptım. Soru çözdüm. Şu konu hakkında beni bilgilendirebilirseniz mükemmel olur. Neden diğerleri yok? Onun dışında gün evet 7.30, 7.30, 4,5 saat çalışmış oldum. Sizin gününüz nasıldı? Yarın görüşmek üzere.